Selam gençler, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kardeşimle Minecraft serisini uzun bir aradan sonra devam edeceğiz.
<laughs>
Böyle aralar olur, yani çok da şaşırmamak lazım. Belli video çekmek sandığınızdan daha zor.
Niyeymiş?
Müsait olmuyor hanımefendi.
Sen de en geç saatte söylüyorsun. Mesela saat kaç?
Evet gençler, atın ismi SARI Fişek olmak zorunda. Çünkü tek bir yorum geldi.
<laughs>
Kötü isim olduğundan demiyorum. Tek bir yorum geldi. Size kızgınım. Bugün Pixelmon bekleyen arkadaşlar varsa onu da söyleyeyim. Çarşamba günü gelecek. Çok önemli bir Pixelmon videosu gelecek. Çünkü serinin kaderi tamamen tamamen sizin elinizde olacak. Bunu da söyledikten sonra anvil yapmamız gerekiyor bu arkadaşı isimlendirmek için. Ayrıyetten de raylarımızda biraz var. Yavaştan bir ray çekmek istiyorum ben. Bizim madene doğru. Tamam şimdi. Efendim. Texture pack'i kullanmamışız değil mi biz? Niye bunu başta söylemedin? Evet. Aferin. Ses kayması olacak şimdi biliyorum. Evet, ses kaymasımız oldu. Şimdi ses kaymamız olduğu için mutsuzum. Ama yapacağız. Şimdi efendim.
Böyle çok güzel görünüyor.
Şimdi efendim. Önce ray listemi yapacağız. Sarı fişek mi yapacağız? Önce sarı fişek yapacağız. Çünkü o daha basit.
Oley.
Şu arkadaş elimdeyken önce bunları giyeyim. Bunları kim çıkardı? Hangi gerizekalı çıkardı bilmiyorum. Ben de çıkarmış oldum. Öyle bir durum da var. Şunu bir köşeye koy. Tamam. Üstüne de bunu koyalım bari. Evet, çünkü sarı lacivert rengimiz Fenerbahçe her şeyimiz değil mi gençler? Aksini iddia etmeyin. İddia etseniz bile içinizden edin. Yorumlar falan yazmayın. Demesen daha iyiydi falan derseniz belki silmem yorumunuzu. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada ya. İstediğiniz yazın. Şimdi efendim sarı fişek burada kal. Sana önce bir anvil yapmamız gerekiyor. 3 tane koyuyoruz. Şuraya da koyacağız. Bloğumuzu yaptık.
Ay.
Şöyle koyduk. Böyle bir şekilde yaptık. Ve anvilimiz oluştu. Ya da örs mi Türkçesi bunun?
Oley.
Örs. Şimdi buraya koyuyorum.
Yukarı mı koysaydım?
Yok yok, burası değil. Buraya koyuyorum. Burada bir tane isim etiketi gelmişti bize. Alıyorum efendim.
Ama şey nedir?
İsim etiketi nerede? Şurada alıyorum. İsmini yazıyorum ki Sarı Fişek. Sarı fişek.
Oley.
Alıyoruz sarı fişeği. Sarı fişeği diamond bir üstlük giydirirsek göte geliriz. Böyle bir durumumuz var. Evet. Sarı fişek. Merhaba.
Oley.
Artık sarı fişeksin sen. Artık bir ismin var. Artık bir adabın, üslubun var. Aferin.
Kaçmaya çalışıyordum. Anam anam anam.
Girme oraya. Oraya girme oğlum. Ne yapıyorsun? Bir de benim canım gidiyor. Senin canın da gitmiyor. Namussuz herif. Şimdi efendim. Tatlı böğürtlenleri de bir yiyelim.
Nam nam.
Efendim şimdi. Böğürtlen değil. O şey. O şeyden. İsmini tak bilmiyorum. Şimdi efendim. Denizin kalbi. Peki. Palamut da boş ver. Şunları al. Şunları al. Başka var mı? Sen de gel. Redstone da gelsin. Redstone torch yaparız. Redstone torch nasıl yapacağız? Redstone torch yapmaktan basit bir şey yok. Şöyle yapıyoruz. Böyle. Bunu buraya koyuyoruz. Bitti.
Ana ne kadar kolay.
Basit. Şimdi geliyoruz.
Madene.
Yürüyoruz. Şimdi nereden başlayacağız? Şuradan bir çekmeye bak. Bir dakika. Hizasına göre yapacağım. Dümdüz gitmesini istiyorum. Sağa sola dönmekmiş, şuymuş. Hep bunlar israf gençler, israf.
Bakalım.
Aslında böyle dümdüz gitsek böyle mantıklı olabilir mi?
<gasps> Ne oldu?
Lan Allah belanı vermesin. Elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık. Hepinizi döverim.
Kim vurdu ki? İskelet ki.
İskelet vurdu zaten. Yoksa belli olurdu.
At mı vurdu yoksa?
Allah belası bir yerden vurdu ama emin değilim. Emin değilim ya. Nereden vurdun namussuz herif? Ne bileyim ya.
Nasıl vuracak ki?
Şimdi buradan dağlar yarıp buradan gideceğim. Tam portala mı gitsek madene mi gitsek emin değilim.
Maden.
Tam bir maden hizasından çekimi yapmaya başlayalım. Madenin hizası tabura.
<laughs>
Nasıl boktan bir hizada yaptıysam ben de bilmiyorum. Şimdi o zaman toprağım falan da olmadığı için dümdüz buradan gideceğiz mi? Bakalım. Tam buradan hizayı alıyorum. Buraları deliyorum. Gulyabani gibi ortamlardan geçiyorum. Buraları kırıyorum.
Kürek
Bunları kırıyorum efendim.
kıra kıra gidiyor.
Kıra kıra yara yara duvarları deliyorum. Hep aşkımdan oluyor bunlar. Hepsi aşkım sayesinde bunlar.
Sen aşkın mı var?
Ve Ferhat mıydı, Şirin mi, Şirin'e dağları delmiş öyle bir durum var ya. Öyle bir şey. Hikayeler dinliyorum ben.
Haydi. Ha.
Leyla ile Mecnun hikayesi miydi bilmiyorum da. Bir şeyin hikayesi ama öyle. Dağları falan deliyor.
Abi. Ha.
Yeter duvar. Duvar gibi dağılsın ya. Ne daymışsın efendim?
Bu ne biçim şey? Yuu.
Bu ne be? Güzel.
Demir.
Demir bulmadık da demeyiz. Çok uzun değil mi lan bu da? Lan bir dakika. Bizim derdimiz buymuş. Peki. Derdimiz buysa ne yapıyoruz?
Yukarıya doğru kal.
Bir dakika, bir dakika. Şuradan bir cobblestone alıyoruz. Biz nereye geldik? Tam burası. Tam buradan aşağı kazmaya başlayabiliriz. Benim küreğim var. Küreğim varmış. Tamam. Daha kolay. Şunu kır.
<laughs>
Yapıştır. Kır. Kır.
Yapıştı.
Evet.
Böyle bir sıkıntı oldu.
Şimdi efendim.
Atladık.
Şöyle koyun. Koyun. Şu üstünü kırıyorsun. Sıkıntı makıntı yok. Her şey temiz. Tamam. Mis.
Mis gibi.
Mis gibi tertemiz. O zaman şimdi bunları diziyoruz efendim. Şuradan başlıyoruz. Hatta şuradan başlıyoruz. Gittiği kadar. Gitmediği yerleri de bir şekilde tamamlamak için gayret göstereceğiz.
Acaba nasıl gidecek?
Buraya kadar gittik. Yani bir bu kadar daha lazım bize.
Çok az.
Yani pek bir umurumda da değil yani. Şimdi buradan mesela buraya bir hız çoğaltıcı arkadaşımızı koyalım. Bir de başlangıç noktasına bir hız gevşetici koyalım.
Şuraya. Evet. Hoş durdu.
Şuraya bir tane şey yapalım.
Kızıltaş
İşliyor musun? İşlemiyorsun herhalde.
meşalesi.
İşliyor musun? Çok büyük ihtimal işliyorsun. Şimdi efendim koyduğumuz bir yerler buralar, şuralar, sen.
İşlemiyorsa yuh.
Tamam, bunlar işleyen yerler. Şimdi bir test sürüşüne çıkarmak istiyorum ben bunu.
Oley. Gidiyoruz.
Gitsem. Evet, beni burada bırakırmış. Yarı yolda beni bırakırmış. Onu da öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Aa, ittirdim.
İt it. Lan al.
Gitmiyor.
Lan.
Ha.
Beni yarı yolda bırakırmış bu. Onu da öğrenmiş olduk. Evet.
Ama
Üstümüzü kazmam gerektiğini düşündüm. Yokuş yukarı çıkarken özellikle bir tane daha koymam gerektiğini, hatta şuraya koymam gerektiğini düşünüyorum.
Evet, tasarruf mu yaptım istemeden, yani böyle oldu sanki. Bir şekilde daha fazla koymam için yer açıldı. Çünkü kırmızı olanları da koyduğum için bu biraz tuhaf.
Bu ne yapıyor? Dans ediyor.
Bu üstümüzde kırmamız gerektiğini fark ettim. Onu da kıracağız.
Çok uzun.
Tamam, hiç sorun yok. Bunlar kolay şeyler. Çok daha büyük dertlerimiz olabilirdi. Bir biraz aşağıda kaldın. Seni de uyarmak istiyorum.
<laughs>
Evet, şimdi. Tamam, şimdi efendim.
Güzel oldu.
Artık işe yaramam lazım.
İşe
Lan işe niye yaramıyor?
bir işe yaramıyor.
Tamam.
Aynı babam gibi.
Şunu uzatacağız. Böyle uzatacağız. Bayağı bir işte bu kadar bir tane daha lazım.
Şaka şaka, babam çok işe.
Tamam. Şimdi bunları yiyip ilerleyelim.
Nereye ilerleyeceğiz? Ben de saçma sapan sorular soruyorum.
Git bakayım.
Oley.
Hızlan bakayım oğlum.
Bence oraya...
Şuraya biz kazmamışız. O yüzden oluyor bunlar.
<laughs> Keşke unuttum. Eğlence yeniden başlıyor.
Şimdi gidiyoruz.
Eğlence yeniden başlıyor. Ne? Ana, ana.
Bir yanlara da kazmamız gerekiyor gençler. Onu yapacağız. Onu yapacağız. Ama bu bölümde yapmayacağız. Artık bölümü bitirmemizin vakti geldi.
İnşallah yanında.
Hiçbir şey yapmadık, farkındayım. Ama zamanımız gerçekten yok. Evet gençler. Ne yapacağız? Bölümü bitireceğiz. Bitirmekten dolayı hoşnut değilim. Bu güzel manzaraya bakıp bölümü bitirmekten başka bir çaremiz yok.
Yemek yeseydim.
Diğer bölüm ama dolu dolu bir bölüm geçeceğini söylüyorum. Bu bölümün hatırına diğer bölüm yani. Bundan sonra gelecek Kardeşimle Minecraft bölümü çok daha fazla verimli olacak. Hatta büyük ihtimal 1 saatlik bir kayıtı ben 12 dakikayı kısaltacağım. Yaptığımız şeyleri göstereceğim. O kadar dolu bir kayıt olacak. Bunun telafisi olarak buna size söz veriyorum. Evet gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın ve
Alevini sönmesin.
seviyoruz sizleri.